Allah'ın hiçbir şeye ihtiyacı yoksa neden insanlardan kendisine kulluk etmelerini istiyor? İnsan zihninde istemek her zaman bir ihtiyacın veya bir eksikliğin yansımasıdır. Acıkan insan yemek ister, yalnız kalan insan dost ister. Çünkü biz mahiyetimiz gereği eksik ve muhtaç varlıklarızdır. Ancak Allah'ın Samet ve Gani isimlerinin anlamını bilmediğimizde onun hiçbir şeye muhtaç olmayan, her şeyin kendisine muhtaç olduğu ve mutlak zengin olan tek varlık oluşunu da anlayamayız. Peki, muhtaç olmayan neden yaratmayı istemiştir? Buradaki istek bir boşluğu doldurmak için değil, bir mükemmelliğin taşması ve tecelli etmesi içindir. Nasıl mı? Yaşadığımız alemdeki hayatın en önemli kaynaklarından ve sembollerinden biri olan güneşe bakalım. Güneş, ışık saçmak için karanlığın onayına veya birinin aydınlanma talebine muhtaç değildir. Işık saçmak, güneşin ışığının taşmasının yani doğasının bir gereğidir. Ya da bilge ve çok zengin bir hayırseverin çorak ve kimsesiz bir araziyi muazzam bir bahçeye dönüştürdüğünü hayal edelim. Bu kimse oraya en güzel fidanları dikiyor, sularını veriyor onlara ve orayı bir cennet bahçesi gibi yapıyor adeta. Bunu yaparken o toprağın ya da birilerinin teşekkürüne ihtiyaç duyduğu için değil, sadece içindeki ihsan etme ve güzellik var etme iradesiyle hareket ediyor. Yaratılış, Allah'ın bu sonsuz verme iradesinin bir sonucudur. Bizim bu alemde birer kul olarak var edilmemiz, Allah'ın zenginliğinden bir eksiltme yapmadığı gibi ona bir şey de katmaz. Sadece onun cömertliğini ve sanatını görünür kılar. Ama yaratılırken bana sorulmadı. Neden bu zorunlu varlık sahasına çıkarıldım itirazına nasıl bakmalıyız derseniz, bu durumu hayatın mutlak bir hediye oluşuyla açıklayabiliriz. Bir dostunuzun size hiç beklemediğiniz bir anda çok değerli ve özenle hazırlanmış bir hediye verdiğini düşünün. Hediyeyi verirken size önceden sormaması o hediyenin değerini düşürür mü? Aksine hediye doğası gereği önceden haberdar olmadığımızda daha da anlamlıdır. Çünkü böyle olunca verenin cömertliğinin ve size verdiği değerin bir sürprizi gibi yansır hayata. Hem Allah varlık sahasına çıkmamış olan bizlere yaratılmayı isteyip istemediğimizi nasıl soracaktı? Bakış açımızı değiştirdiğimizde görürüz ki hayat bize sorulmadan verilmiş, hiçbir bedel ödemediğimiz, paha biçilemez bir hediye paketidir.
Henüz ne bir varlığımız, ne bir hakkımız, ne de bir sesimiz varken bir elin bizi tutup varlık sahasına çıkarması ve elimize bilinç, sevgi, irade gibi muazzam sermayeler bırakması bir dayatma değil, şükranla karşılanması gereken bir lütuftur. Kulluksa bu muhteşem hediyeyi verene karşı duyulan doğal bir hayranlık ve teşekkür duruşudur. Hediye verene teşekkür etmek, verene bir şey kazandırmaz ama alanı nezaket sahibi yapar. Gelelim Allah bizim kulluğumuzu neden istiyor? Bu aslında kimin ihtiyacı sorusuna. İbadeti Allah'ın bir kazancı değil, insanın bir ihtiyacı olarak görmek gerekir. Allah'ın bizden kulluk istemesi, onun yüceliğine bir şey katmak için değil, insanın kendi varlık kalitesini koruması içindir. Bir doktor hastasına bu ilacı kullanmanı istiyorum dediğinde, ilacın iyileştirici gücü doktora bir fayda sağlamaz. Doktor, tıp ilminin ve hastasına olan şefkatinin bir gereği olarak bunu talep eder. Allah'ın bizden istediği kulluk, bu ister namazla, ister dürüstlükle, ister merhametle olsun, aslında insanın bu dünya hayatının ağır yükleri altında ezilmemesi için sunulmuş manevi bir reçetedir. Kulluk, aynı zamanda evrendeki mutlak gerçeğin insan tarafından tespit ve tasdik edilmesidir. Eğer bir öğretmen öğrencisinden 2 artı 2 kaç eder sorusunun cevabını istiyorsa, bu öğretmenin 4 cevabını öğrenmeye ihtiyacı olduğu için değil, öğrencinin doğruyu görmesini ve gerçeği tasdik etmesini istediği içindir. Hem bir düşünsenize, Allah isteseydi bizi birer robot gibi kendisine itaat eden ve asla sorgulamayan bir halde de yaratabilirdi. Ama Allah insanı yaratılmışların en yücesi olarak tanımlamış ve ona irade, sorumluluk, özgürlük gibi çok özel değerler vermiştir. Karşılığında ise bizden sadece sevgi ve bağlılık, yani kulluk istemiştir. Hem sevgi ve bağlılık reddetme özgürlüğü varken değerlidir. Allah insana hayır diyebilme yetkisi vererek evet demesini anlamlı kılmıştır. Kulluk, insanın bu özgür iradesiyle en yüce makama, yani bilinçli dostluğa ulaşmasını dilemesidir. Allah'ın elbette bizim secdemize ihtiyacı yoktur ama bizim anlam bulmaya, bir sığınağa tutunmaya ve varoluşumuzun kaynağıyla bağ kurmaya sonsuz ihtiyacımız vardır. Allah'ın bizden istediği kulluk, bizim bu hayatı insanca yaşamamızın ve potansiyelimizi en üst seviyeye çıkarmamızın tek yoludur.